Merhaba dostlarım ve dostlarım, ben Ahmet ve bugün sizler için yepyeni bir Minecraft sunucu tanıtımındayız arkadaşlar ve bugün tanıtacağım sunucu Pandora Network arkadaşlar. Pandora Network yeni açıldı. Bu arada hangi kral daha ise yorumlara bekliyorum. Ee, yakında kral mı, Reap kral mı? Onu da yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada kurucu kardeşlerimiz hepiniz hoş geldiniz. Bizim Ponksli bu arada tamamen şansa buldu beni. Şerefsizim ki demedim. Bak ben tanıtım çekeceğim dedim. Hangi sunucu olduğunu demedim. Adam buldu bizi. Helal olsun diyorum kardeşim sana da valla. Azim çalışma mutluluk Enes Batur'un kuzeni çıktı adam.
Baturay'ın memesi sarkıyor.
Ve burada Shulker marketimiz var. Burada kasalarımız var arkadaşlar.
Kasa anahtarı vereyim aldım hemen.
Yo verme. Kılıç marketimiz varmış. Zırh marketimiz varmış. P P eşya marketimiz varmış. Para marketimiz varmış. Kar, ne olan kazma marketimiz varmış. Bu arada envanterime bir anda oy kasası geldi. O yüzden bir anda böyle döndük arkadaşlar buraya ama e, siz tabii ki de bilmiyorsunuz. Bunlar çünkü siz kazanamayacaksınız arkadaşlar. YouTuber olmanız lazım. Bu arada altı bin abone olduk arkadaşlar. altı bin aboneye özel herhangi bir çekiliş yapmadım. Büyük ihtimalle sövüyorsunuz. altı bin aboneye özel de çekiliş yakında gelir mi? Gelmez. Gelmez. Neden gelmez Kurucu Bey?
Ee, efendim?
Ha bence de. Bu arada da gördüğünüz gibi konsol arkadaşlar. Otomatik mute sistemleri var. Bu çok güzel. Mute atan kişi de mesela susturulan kişi kurucu bu arada. Az önce sesli duyduğunuz kardeşimiz susturuldu.
Ee,
Direkt kurucuya mute uygulayabiliyor. Bu, bu da iyi. Burada şimdi e, arkadaşlar item düşmeden kasılabileceğiniz bölge. İtem düşmeden buradan kasılabiliyorsunuz. Bu arada Creeper ananı dur. Burası ne arkadaşlar? Burası End. Buradan End biletinizi alabiliyorsunuz. Buradan da hop diye buradan girdiğinizde arkadaşlar End biletine End bölgesine giriş yapamazsın diyor. Tamam kardeşim var benim işte. Hop bastım. Oradan sağ tıklıyorum. Aa ne güzel attı lan beni buraya. Bu neymiş? End bölgesine hoş geldin Ahmet Reap diyor. End'de ne, End'de ne halt yiyebilirmişiz biz? End'de pipa açıktır ve ölünce eşyalarınız düşer diyor. w w w nokta pandora. Her yerde reklam yapmışsın kardeşim, ayıp değil mi? Bu neymiş? Burası Shulker Market büyük ihtimalle değil mi? Aynen bakayım. Bu neymiş? Aynen. Shulker setini buradan alabiliyoruz arkadaşlar. Shulker setimizde neler varmış? Koruma otuz altı falan varmış. Zaten sen bana verdin yanlış değilsem. Şimdi zalim seti en e, e, basit set herhalde. Şimdi şunları şöyle bir alayım. Zalim setimi giyeyim kankam ben. En basiti Creeper mı? Tamam, Creeper'ı boş ver o zaman.
Game mode. Ee, dur. Game mode. Oğlum şundan da nefret ediyorum. Şunu da ayarlayayım neydi ya? Heh. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi Zalim Piglin setimizi giydiğimizde bize ek olarak altı kalp veriyor. Bu bunun özelliği. Bir game mode'dan çıkar mısınız? Ah ayıp lan. Vurulur mu öyle? Canım acıdı. Ee, sağ, sağ tıklandığında kullanan oyuncular sekiz hız üç efekt ne? Nasıl?
Sağ tık bas.
Ee, sana da mı veriyor?
Yok, sadece sana veriyor.
Oha çok iyi.
Kullanan kişiye.
Şimdi bunların şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu özelliklere dediğim gibi kılıçların hepsini full kullanabildiğinizden dolayı bu da çok güzel bir özellik. Bu arada ben şunları e, şöyle atacağım kankam. Sen bunları al. Envanterimde tutacağım bunları. Şimdi de Creeper'ımız var. Creeper'ımız en düşük olanımızmış. Creeper'ı da şöyle alalım arkadaşlar. Bu neymiş? Onda bir hemen bir gösterelim ne kadar can veriyor bu arada. iki kalp veriyor Creeper. Creeper'ın özelliği hemen bakıyoruz arkadaşlar. dört blok etrafındaki oyuncular hasar veren fırlatma ve patlama oluşturur diyor. Hop böyle yaptığınızda gördüğünüz gibi <laughs> kurucu, kurucu gitti arkadaşlar. Bunu da şimdi şu şekilde attım değerli kardeşlerim Creeper setini. Bu arada toplam olarak beş tane setimiz var. Ee, şey olarak hani bu V I P'lerle sekiz ama normalde e, beş tane var arkadaşlar.
Altıydı galiba.
Shulker'ımız neymiş? Shulker otuz altı, bu yirmi sekiz. Ondan sonra arkadaşlar Wither set geliyor. Wither setini de şöyle Wither iskelet setiymiş. Çok özür diliyorum değerli kardeşlerim. İsimlerde minik karışıklıklar olabilir. Sağ tıklandığında yedi blok etrafındaki oyuncular alt saniye Wither dört efekti var. Oha.
Aa.
Oha. Ondan sonra bir anda Creeper, bir anda Piglin basıp <laughs> Bu arada hepsini arka arkaya kullanabiliyorsunuz. Sadece hepsinin kullanma timingleri farklı birbirinden arkadaşlarım. Şimdi Shulker'ı da bakayım şöyle bir, bir sıkıntı var mı? Heh, şimdi Shulker'a geçtik. Wither iskelet atayım. Bunları da şöyle attım değerli kardeşlerim. Shulker'ımıza geldik. Shulker'ı da, da hızlı bir şekilde alıyoruz. Bunun kılıcında ne varmış? yedi blok etrafındaki oyuncular iki saniyeliğine yükselme efekti verir diyor. Yani ne yapabiliriz? Tamam mı? Ben şimdi buradaki şeyi taktım. Ha bak böyle bak. Bana da duyguladılar. Şimdi ne yaptım biliyor musun? Adama, adama bak. İskelet bastım. Yükselttim. Ondan sonra bir anda patlattım. Bak gördün mü? Araziden atabiliyorsun böyle. Bundan da dengesini kurabilirseniz çok güzel bir şekilde de oyunculuğu yapabilirsiniz yani. Şimdi aynı şekilde bu da kalp kalp veriyormuş bu arada. Bu yedi kalp veriyormuş. Bak bu hiç fena değil. Şimdi geldik en iyi sete. Şövalye kiti. Şövalye kitimiz arkadaşlar bu şekilde gördüğünüz gibi. Şövalye kitini taktığınızda çok güçleniyorsunuz. Fakat şövalye kitini taktığınızda da bir o kadar da yavaşlıyorsunuz arkadaşlar. Yavaşlık beş veriyor. Burada zaten her şey giydiğinizde ayrı ayrı sizlere e, özelliğini kaybettiriyor arkadaşlarım. Bunun canları tamamen kasklarla alakalı. Şimdi şu şekilde sadece kaskını giyerseniz bu size mini bir yavaşlık verecek ama canınız bir o kadar da artarak hepsini giydiğinizde de zaten nane yiyorsunuz. Bunun kılıcı neymiş? Sağ tıkladığınızda kullanan oyunculara dayanıklılık dört efekti var. Aa, bana veriyor herhalde. Oha.
Ama üç saniyeliğine veriyor.
Evet.
Yani o da neredeyse hiçbir şey yapıyor. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Sana gel buraya. Sana bunu bastım. Sonra seni yükselttim. Sonra sana creeper verdim. Kendime hop aşağı attım seni. <laughs> Bu güzel taktik bu arada. Bunları da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şövalye seti çok güçlü. Bunun için hani böyle e, toplu arkadaş fightlarınıza giderken bunları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunları atıyorum. Neden bunları atıyorum diye sorarsanız e, bir yerde de ne olursa olsun arkadaşlar adaletli oynamak gerekiyor. Şimdi başka neyimiz varmış? Şuradan bir game moda gideyim.
Şöyle atabilirim.
Aa bak şimdi bunda aa bak attı şimdi. Bu. <laughs> Sadece on saniyede bu kullanabilirsin diyor. Aa bu çok iyiymiş. Bir kişiye vurabiliyoruz sadece. Peki bu savurma sopasından elimde on tane olursa ne olur? Yani şöyle yaparsam ne olur? Sana ben bir tane vurdum. Döndüm. Sana bir tane. Aa, olmuyor. Tam o kadar da uzun boylu değilmiş. Yani savurma sopası ne kadar elinizde adetini arttırırsanız arttırın arkadaşlar. Sadece bir kişi vurabiliyorsunuz böyle. <laughs> Acele dört büyüsüyle birlikte savurma sopası sallayabiliyor muyum böyle? Vurrrr, çok iyi bu arada. Aha ne yaptın lan? Hayvan gibi şey yapıyorsun. Pıt. Şimdi ben bak bunu şöyle... Gidelim biz arkadaşlar buradan. Kolay gelsin arkadaşlar size. <laughs> Oğlum sırt çantası kafama takmışım. Oğlum insan bir şurayı düzeltir lan. Bak bak kırdım burayı hayvan gibi. Ben buraya hayvanlık yaptım. Kırdım, adamlar düzeltmeye üşendi lan. Heh, böyleydi herhalde. Tamam, yanlış yaptıysam da arkadaşlar yapacak bir şey yok. Düzelttim düzelttim, gel gel. Düzelttim. Şimdi neyimiz varmış? Kurucu geldi. Ne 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 yapıyorsun? Ne ne oldu? Şimdi buradan bir kitlerimize bakalım arkadaşlar. Kitlerimiz arasında ne varmış? M V I P kitimiz varmış. V I P kitimiz varmış. Zaynet V I P'imiz varmış. Zaynet V I P de sunucunun ilk başlangıç ismi. Sonra Pandora Network'e döndü değerli kardeşlerim. Pandora Net, Pandora V I P olacak bu. Evet, kurucular şu, şu var ya şu. Şu Miko'nun işte değiştirmeyi unutmuşuz ya. Olabilir. O, o kadar da zaten ayrıntılı bir şekilde bakmanız sizin şeyiniz olurdu yani. O da üstü altlılığınız olurdu. Şimdi bu neyimiz varmış? Zaynet V I P değil arkadaşlar. Bu Pandora V I P olarak düşünebilirsiniz. Aa tapta da lan tapta da Zaynet V I P, Zaynet M C yazıyor. Allah Allah, ulan her yerde Zaynet M C yazmışsın zaten. O kadar mı dikkatsizsin kardeşim? Ya buraları kesmeyeceğim bu arada. Seni görsünler. <laughs> Olabilir.
<chuckles>
Eski sunucu ismi arkadaşlar dediğim gibi. Ama Pandora Network ismine dönmüş olacak siz bu videoyu izlerken bunların hepsini düzeltmiş olur kardeşimiz. Bu kılıçların herhangi bir özelliği yok. V I P ile oyuncuların kastığı eşyaları çok bir şey e, farklı yapmak istememişler. Bu sebepten dolayı da P to win'liği olabildiğince kaldırmışlar. Şimdi başka neresi var? Bir de Nether'ımız vardı. Nether'a da gidiyorum ben.
Eee, Nether var.
Bir de Nether'a gidelim arkadaşlarım. Ondan sonra da yavaştan videoyu bitirelim. Şimdi Nether'a girdin mi bak buraya dokundun mu? Aa, olmadı lan.
Yok, portaldan geçmen lazım.
Az önce ben olmam. He, sen mi çektirdin o zaman beni? Tamam. Şimdi burada da Nether'cığımız var arkadaşlar.
Evet.
Nether'da unuttum lan. Game Mode bir yazmam lazım burada da.
Game Mode bir, Game Mode Creative arkadaşlar. Buradaki kasılma yerimizi görebiliyorsunuz. Artık box P P'lerde kasılma yerlerini göstermekte sıkıldım ben ya. Aa, bu neymiş? Aa, bu zalim piglin. Aynen, zalim piglin de iyi bu arada. Slash clear bir atayım arkadaşlar ben. Buradan sonra bu neymiş? Şunu kafama giyebiliyor muyum? Heh, kafama da giyeyim, böyle deli deli dolanayım. Burada neyimiz varmış arkadaşlar? Mini kasılma bölgelerimiz var. O kenarları göstereceğim şimdi size. Ve burada şövalye setimiz var arkadaşlar. Şövalye setini kasmak bir o kadar zor. Çünkü oyundaki en güçlü item şövalye seti. Fakat bir o kadar da sizi zorlayan eşya bu arkadaşlar. Çünkü onu takmak bile zaten size bir eziyet. Şimdi buraya geldik. Ee, buraya geldik arkadaşlar. <laughs> ee, pink, pink, pink girmiş.
Orayı kesebilir miyiz?
Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi burada Wither iskeletimiz var. Burada da envanterimden alabilirsin kanka bu arada itemlarını sana zahmet. Burada da zalim piglin var. Bu olay, bu eşyaların olayları ne? Burada lan direkt clear attı. Buradaki olaylar arkadaşlar, bu zalim piglin'i siz öldürmeden buradaki blokları kıramıyorsunuz. Bu da böyle bir event olarak yapılmış. Ama bunlar da bir o kadar da güçlü eşyalar arkadaşlar. Güçlü maden blokları diyeyim size. Burada pembişlerimiz var. Burada da arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi de e, siyah gri, gri, grimsilerimiz var. Hani renklerine uyumlu bir şekilde yapmak istemişler. Bunların belli bir sürede bir e, arkadaşlar Ponksli, Ponksli item verin lan. Ponksli'ye yazık. Ponksli'ye benden bir tane e, piglin versenize. Ponksli'ye bizim çocuk o her videoya bizi geliyor. Ona bir tane piglin hediye edin de oynasın. Burada arkadaşlar Wither iskelet setimiz var. Hemen şuradan görebiliyorsunuz zaten aşağıdan. Burada da arkadaşlar bu neymiş lan? Ha, buraya gelmiştik zaten. Ben girdim yerleri unutuyorum bak. Verdim kral otuz dört santim sunucuya giriş yaptı arkadaşlar.
Abo.
<laughs> Bir korktum bak ben de. Arkadaşlar sunucu kabaca bir şekilde bu şekildeydi. Oyuna girdiğinizde e, korumalı bir şekilde doğuyorsunuz. Yani bir saat boyunca korumanız oluyor. Fakat o korumanız yüzünden siz oyunculara şey yapamıyorsunuz. Bu arada Ponksy bana vur. Ha bak böyle de tek atabiliyorsunuz arkadaşlar. Oh, oh, oh. <laughs> Böyle de tek atabiliyorsunuz. Burada dediğim gibi zalim M C'ler düzelecek arkadaşlar. Hepsi Pandora M C olacak. Ee, sunucuyu ben beğendim. Nasıl beğendim? Klasik box mining dışında bu tarz, ne bileyim benim hoşuma gidiyor aslında. Artık görsel efektten çok e, oyun içerisindeki etkinlik efektlerine ağırlık verilmiş. Mesela ilerleyen serilerde ne olabilir? Burada kurucu kardeşlerimize bir e, şey olsun. Mesela yay sistemi getirilirse yay sisteminde bu tarz özellikler çok güzel olabilir. Mesela e, Piglin hani hız iki veriyor ya, yay attığın kişi mesela değen kişiye körlük verecek. Mesela ondan sonra ne olabilir? Ee, şövalyenin yayı güç e, altı değil de mesela işte güç dokuz olacak. Ama mesela yay elimizdeyken e, daha hızlı, yumruklu olacak mesela, anladın mı? Yay çarptığı kişi böyle punch alacak. Bu tarz şeyler de eklenebilir yaylar da, anladın mı kurucu bey? Ben bu tatlı olabilir. Bu da benden sana öneri olsun, bunları değerlendir. Hani yay eklenebilir, mızrak eklenebilir mesela. Düşünsene. Allah, Allah cezanı vermesin senin. <laughs> Lan oğlum hile lan, hile değilim ben ha. Şşş. Kurucu bey. Aa ne oldu lan?
Hile açmış ya.
Aa çıkarttım.
Banlayalım.
Arkadaşlar sunucu bu şekildeydi. Sunucu bilgileri açıklama kısmından sizler de ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi e, yorum kısmına da arkadaşlar bu kral mı ben mi yazan kardeşlerimize de bir kalp atacağım. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.